Pis fakirler, sizde bu mayodan var mı? O zaman boş konuşmayacaksınız. Ha ha ha. Nerede olacak? Sizde bu havuzdan var mı? O da yok. O zaman boş konuşmayacaksınız. Ha ha ha. Pis fakirler, sizde bu mayodan var mı? Yok. Peki nerede olacak? Sizde bu havuzdan var mı? O da yok. O zaman boş konuşmayacaksınız. Ha ha ha.
Erdoğan'ın imzasıyla bu hafta bir tasarruf genelgesi çıkarıldı. Bu genelge devlet hazinesinin sıkıntıda olduğunu ortaya koyuyor. Elbette tasarruf geçimin yarısıdır. Ama tasarruf genelgesi çıkaran Erdoğan her ne hikmetse kendisini tasarruftan muaf tutmuş. İtibardan tasarruf olmaz demiş. Devlette israfın merkezi bizzat sarayın kendisi. Ama saray kendisine tasarruf uygulamıyor ama millete porsiyonları küçültün tavsiyesinde bulunuyor. Saraydakiler yediğinden, içtiğinden, şatafatından, israfından geri kalmasın diye bir de zamlar milletin üstüne yağmur gibi yağıyor. Atama İçişleri Bakanı Temmuz'la beraber ekonomi şahlanacak diyordu. Temmuz'da şahlanan zamlar oldu. Elektriğe %15, doğalgaza %12 ila %20, üniversite harçlarına %10 zam geldi. LPG'ye de 39 kuruş zam yapıldı. Ama zamların zamanlanmasında her zaman olduğu gibi bu sefer de ince işçilik unutulmadı. Elektriğe, doğalgaza yapılan zamlar ay sonuna getirildi. Böylece Temmuz'da verilecek ücret ve aylık zamları enflasyon farkı nedeniyle memurunun, emeklinin cebine girmeden eriyip gitti. Türkiye böyle bir hinliği, böyle bir zulmü ne gördü ne de duydu. Ne güzel söylüyor Nizamül Mülk. Küfr ile belki ama zulm ile payidar kalmaz memleket. Son olarak Erdoğan şahsım hükümetleri eliyle devlette yönetim, yani kurumlar da çökertildi. 1879'da kurulan Maliye Teftiş Kurulu kapatıldı. 1945'te kurulan Hesap Uzmanları Kurulu kapatıldı. 1960'ta kurulan Devlet Planlama Teşkilatı kapatıldı. Yine 1960'ta kurulan Devlet Personel Başkanlığı, o da kapatıldı.
Pis fakirler, sizde bu mayodan var mı?